Diyarbakır'a giden CHP Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi evlat nöbetindeki aileleri ziyaret etmedi. Vekilin geldiğini haber alan aileler CHP milletvekilinin yanına gitti ve Hakverdi hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Oğlum montu da çıktı oradan. Kimliği de çıktı. Biliyorum. E biliyorsun, neyi bekliyorsun?
Diyarbakır'a gelen CHP milletvekili kendilerini ziyaret etmedi. Evlat nöbetindeki aileler tepki gösterdi.
Sayın Vekilim.
Çocuk konuştu, çocuk nerede?
Vallahi siz de destek vermezseniz o HDP şimdi bitmişti. Siz bırakmışsınız. Bak burada HDP benim yeğenim üniversitede aldı götürdü burada. Siz ona destek veriyorsunuz.
CHP Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi Diyarbakır'daydı. HDP Diyarbakır İl Başkanlığı önünde oturma eylemini sürdüren aileler Hakverdi'nin bulundukları otelde kendilerini ziyaret etmeden gittiğini gördü. Vekilin yanına gitti.
Sayın Vekilim, siz buraya geldiniz yemeğe. Anneler 668 gündür bu bulduğunuz yerde, onlar da burada kalıyorlar. Yani bu anneleri diyoruz ki niye ziyaret etmediniz? Bu annelerin feryadını niye duymadınız?
Evlatları PKK tarafından kaçırılan aileler CHP'ye tepkisini dile getirdi.
Kim seni oraya gönderdi? Millet seçti. Millet seçti değil mi? Biz 2 senedir burada bu kapıda kış, yaz, hastalık demeden o kapıdayız. Niye bizi görmemezlikten geliyorsunuz?
Aileler CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun kendilerini ziyaret etmemesinden yakındı. CHP'nin HDP ile ne işi var diye sordu.
Siz HDP'ye destek veriyorsunuz. Ben size açık söyleyeyim. Siz HDP'ye destek vermemiş olsaydınız vallahi şu an çocuklarımız gelmişti. Sizin genel başkanınız demiyor mu? Biz dostlarımızla iktidar olacağız. Dostlarımız kimdir? HDP'dir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün partisi. Ne işi var terör örgütünün partisi?
CHP Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi aileleri dinledi. Genel Başkan Yardımcısıyla görüşüp aileleri ziyaret edeceğini söyledi. Ardından aracına binip gitti.